iki bin yirmi beşte hayallerinize ulaşmak için profesyonel Almanca ile fark yaratın. İşe alım süreçlerindeki durgunluk kriz gibi görünebilir, ancak bu dönemi fırsata çevirmek sizin elinizde. Almanya'da mesleğiniz için gerekli tüm donanımları edindiniz, eksiklerinizi giderdiniz. Şimdi, profesyonel hayalinize ulaşmak için geriye kalan tek şey iş görüşmelerinde akıcı ve etkili bir Almanca ile kendinizi ifade etmek. Motivasyonunuz mu eksik? Merak etmeyin, Almanca öğrenmek hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Program boyunca eğlenceli Almanca oyunlarla motivasyonunuzu yüksek tutuyoruz. Öğrenme disiplininizi sağlamak için sizi takip ediyor ve rehberlik ediyoruz. Eğlenceli yöntemlerle Almancayı sizin için cazip hale getiriyoruz. Sonuç? Kısa sürede akıcı bir Almanca seviyesine ulaşıp, hem iş görüşmelerinde hem de profesyonel hayatta özgüvenle konuşabileceksiniz. Ana dili Almanca olan eğitmenlerimiz ve on bir yıllık I T H R deneyimiyle hazırlanmış özel içeriklerimizle sizi başarıya ulaştırmak için buradayız. altı kişilik butik gruplar sayesinde birebir ilgi ve destek, iş görüşmelerinde sıkça sorulan sorulara etkili ve profesyonel cevaplar verme pratiği. Günlük iş iletişiminde fark yaratacak profesyonel Almanca eğitimleri. Almanya'nın iş kültürüne hızla uyum sağlama ve profesyonel özgüven kazanma. Bu yılın en büyük yatırımını kendinize yapın. Motivasyonlu, eğlenceli ve etkili yöntemlerle durgunluğu avantaja çevirin. iki bin yirmi beşte hayalleriniz gerçek olsun.